DAP Adam Kule satılık 1+0 eşyalı dairemize geldik. Tabi dairemizin manzarası bu değil. DAP Adam Kule 24. katta satılık 1+0 eşyalı dairemiz. DAP Adam Kule 4 asansörü var. Yük asansörü olan bir daire. Dairemiz 1+0, 56 metrekare brüt, 44 metrekare neti olan bir dairedir. Dairemizin girişi budur. Eşyalı satılık dairemizin banyosu bu şekildedir. Tabii satılık eşyaların içerisinde eşyalı satıyoruz ama nelerin olacağını tabii bilemiyorum. Ama genel anlamda çamaşır makinesi mevcut. Burada mutfak eşyalarının olduğu bölüm. Burada ufak da olsa bir vestiyer. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde böyle bir buzdolabı mevcut. Bu buzdolabımız. Onun haricinde buzluğumuz. Gördüğünüz gibi ocak, mikrodalga fırın. Burada da bir mikrodalga fırın var. Böyle çok açmadan aspiratörü mevcut. Dairemizin bazası, yatak ve bazası bu şekilde. Böyle bir dolabı mevcut. Aslında çok da güzel dizayn etmişler. Bayağı geniş bir dolap. Yani şu şekilde. Eşyalar gerçekten kaliteli. Gördüğünüz gibi burada çift kişilik bir baza. Burada mutfak eşyaları. Mutfak eşyaları burada da mevcut. Onun haricinde tabii televizyon kalıyor mu kalmıyor mu bilmiyorum. Yangın söndürme sistemleri, alarm sistemleri hepsi var. Burası da dairenin tamamen manzarası. 24. kat. Şu sistemi çok güzel düşünmüşler. Burada böyle Güzel bir alan yaratmışlar açıkçası. Şurada ufak bir yemek masası. Manzara da tamamen bu şekilde. Adalar ve deniz manzarası bayağı yüksek. Yani perde kullanmamak, yani perde kullanılmaması bile uygundur. Yani şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yani daire bu şekilde. DAP Adam Kule 20. Kat satılık 1+0 dairemiz. Kısmen bazı eşyalar alınacak ama hangisi alınacak onu bilemiyorum. Ama genel anlamda dairemiz bu şekilde. Satılık veya kiralık dairemizin kullanışlı bir daire açıkçası. Hani ben beğendim daireyi. Çok da güzel dizayn etmişler. Banyosunu şöyle tekrar göstereyim. Yani aslında gayet güzel. Görüntülü diyafonu, buzdolabı hepsi mevcut. Çift kişilik baza. Yani eşyalar kaliteli açıkçası. Uzaktan kumandalı ışıklandırma sistemi. Ama hangi eşyaları alacaklar bilmiyorum. O tabii detaylı konuşulabilir, sorulabilir. Kat mülkiyetli, iskanlı, krediye uygundur alarm sistemleri. Herhalde şu uzaktan kumandayla açılan ışık sistemi, o da gayet güzel. Daire bu şekilde. Açık otopark, misafir otoparkı ve kapalı otoparkı mevcuttur. Basketbol sahası, voleybol sahası, yüzme havuzu bunlar da mevcut. Şöyle bir bakıldığında bu şekilde rezidans binasındaki gördüğünüz gibi dairemiz bu şekilde. Satış ve kiralamada tek yetkili ofisiz. Şöyle göstereyim. Gayet hoş.